Çocuklarda uyku bozukluklarını dissomniyalar ve parasomniyalar olarak ikiye ayırabiliriz. Dissomniyalarda uykunun süre değişiklikleri olur. Örneğin hipersomniyada fazla uyurlar. İnsomniyada uykusuz olurlar. Narkolepside gün içerisinde uyuyakalabilirler ki bu narkolepsi gibi şeyleri çocuklarda çok sık görmüyoruz. Hani bunu hem çocuklarda hem yetişkinlerde görüyoruz. Parasomniyalara gelince uykuda bir takım hareket bozukluklarıyla ilgilidir ve biz çocuklarda en çok aslında bunlara rastlarız. Bunlardan ilki kabus bozukluğu. Uykunun iki dönemi var. R E M ve non-R E M. Bunlar birbirlerini takip ederek gidiyorlar. Kabus bozukluğu R E M döneminde gözlerin hızlı hareket etmesinden ismini alıyor R E M. Rapidly Eye Movement diye. R E M uykusu döneminde oluyor bu bozukluk. Ee, bu bozukluk olduğunda çocuk gecenin, e, uykuya daldıktan birkaç saat sonra kabus görerek uyanıyor ama uyandığında karşısındakini tanıyor, onunla konuşabiliyor ve tam uyanıyor. Daha sonra uykuya geçmesi zor olabiliyor. Gürültülü bir tablo ama uyanıyor ve yönelimi yerinde, sizi tanıyor. Uykuda korku bozukluğu ise non-R E M döneminde oluyor. O ise daha ilerleyen saatlerde ortaya çıkıyor. Çocuk uyandığında sizi tanımıyor, bilinci kapalı gibi oluyor. Siz çok korkuyorsunuz. Eyvah bizim çocuğumuza ne oldu diyorsunuz. Bağırıyor, o sırada rüya görüyor, kafası karışmış bir halde ve sonra kendiliğinden tekrar uykuya dalıp gidiyor. Yani ikisi arasındaki en temel fark birinde uyanınca sizi tanıması ve yönelimin yerinde olması, diğerinde uyanınca sizi tanımaması ve uykulu halde olması. Bu tabii ki çok korkutucu oluyor. Bir de uykuda uyur gezerlik var. Somnambulizm deniyor buna. Çocuk yine non-R E M uyku döneminde bunu yaşıyor ve kalkıyor, yürüyor, dolaşıyor, kapıyı açıyor, kapıdan dışarı çıkabiliyor, tehlikeli olabiliyor bu durumlar. Burada sizi yine tanımıyor ve sabah uyandığında da bunu hatırlamıyor. Yani uykuda korku bozukluğunda ve somnambulizmde sizi hatırlamıyor. Yine parasomniyalar içerisinde diş gıcırdatmaktan bahsedebiliriz. Buna bruksizm deriz. Bu da bir uyku bozukluğudur. Huzursuz bacak sendromu da bir uyku bozukluğudur. Çocuklarda uyku bozukluğu görüldüğünde, kabus ve uykuda korku bozukluğu görüldüğünde bunların normalde de olabileceğini bilmek, eğer devam ederse bir uzmana danışmak, bir hekime danışmak, daha sonra bunu takip etmek, çocuğun gözlemlemek, ne kadar sürdüğüne bakmak. Genelde biz kendiliğinden geçtiği için müdahale etmiyoruz. Aileyi sakinleştiriyoruz. Ama çok nadiren bunların altından bir E E G bozukluğu veya epileptik nöbet çıkabiliyor. Bu çok çok nadir gördüğümüz bir şey. Onu değerlendiriyoruz eğer uzun sürerse. Çok nadiren çocuğun hayat kalitesi bozulduğunda da bir anksiyete giderici ilaçlar verebiliyoruz. Elbette ki çocuk günü biraz daha gergin, sinirli, öfkeli, kaygılı geçirdiğinde bunlar artıyor ama direkt psikolojik bozukluklarla ilişkisi var demek de doğru olmaz.